Herkese mübarek cuma gününden hayırlı sabahlar. Her sabah 5 kilometre koşu, 5 kilometre yürüyüş olmak üzere toplam 10 kilometrelik sabah sporumuzla güne başlıyoruz. Bu şekilde güne başlamanın keyfi paha biçilmez. Bugün de mübarek cuma günü ve hepinizin günü hayırla, sağlıkla, mutlulukla geçsin inşallah. Herkesin mutlaka derdi, sıkıntısı, işi, gücü var. Fakat her sabah yeni bir gün, yeni bir sabah. Dünün dertleriyle bugüne devam etmeye gerek yok. Bugünün de kendi içinde rahatlığı, huzuru ve maneviyatı var. İstifade etmeyi Cenab-ı Hak nasip eylesin. Allah mübarek günün hatırına hepinizin işini, gücünü rast getirsin. Hayırlı bir haftalar diliyorum.